Çok sevindim aradığına. Özledim. Ben de. Ben turist grubuyla Marmaris'e geçiyorum. Bir iki gün orada kalacağız.
Marmaris'te buluşalım. Melek yüzlü. Görüşmek üzere.
Tamam.
Ben bu çocuk oyunundan da bıktım. Sanki herkes anlaşmış, benimle alay ediyor. Aman içki içme, kendine iyi bak, ne kadar kaldı? Kız mı oğlan mı istiyorsunuz? Adını buldunuz mu? Onu yaptınız mı? Bunu aldınız mı? Beynim uğulduyor, dayanamayacağım.
Sakin ol kızım. Her şey düzelecek.
Ne güzel şeydir çocuk, can, sımsıcak.
Sever misin çocukları?
Bence yaşamın bir anlamı, her şeyi. Senden daha fazla saklayamayacağım. Çok sevmiştim, ölesiye. Hep bir mutlu yuvam olsun istemiştim, bir çocuğum. Her şeyimi vermiştim ona. Ama en güzel günlerimde terk etti beni. Buralıydı, denizciydi. Bir turist yatında kaptan olarak iş bulunca kazançlı, her şeyimiz olacak dedi, gitti. O gidiş. Ne izi belli, ne yeri. 4 yıldır hiç aramadım.
Unutalım bunları.
Bir acı kahvemizi içer miydin? Yol yorgunluğunu...
Datça burası. Arası 5 kilometre. Her şey farklı. Ama tanımak isterdim anneni.
Öyleyse ne bekliyoruz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi.
Hoş geldiniz.
Nasılsın anneciğim?
Sağ ol, sağ ol yavrum.
İyisin ya.
Ha, hoş geldiniz.
Rahatsız olmayın efendim. Hoş bulduk.
Nasıl geçti?
Çok eğlenceli.
Bana müsaade. 10 dakikam kaldı Feride, ben gidiyorum.
Her şey için çok teşekkür ederim can arkadaşım.
Cuma günü işbaşı küçük hanım, tamam mı?
Hı hı.
Feride çok bahsetti size. <coughs> Sizden hayırlısı inşallah. Allah'ım tez canımı al da kurtar beni bu hastalıktan.
Anne!
Canım yavrum, telef etti kendini, kara bahtlı kızım. Bağışlayın evladım. Kendi dertlerimizle sizi de üzdük.
Bana yıllarını veren o eşsiz insan kurban olacak. Kimseye muhtaç olma. Tek dileğim işimin hallolması.
Bir yardımım dokunursa hiç çekinmeden...
İçinde bulunduğumuz anı yaşa. Severek, sevilerek. Nefes alabilmek seninle. Rüzgar, güneş, deniz, martılar. Hayatın içinde hepsi. Susamış gönüllerden aşka, sevgiye bin selam seven kalplere. Seviliyorsa insan içten, sevecekse gönülden, candan sevmeli.
Ne oldu Feride, nem var? Söyle.
Yok, yok bir şeyim. Birden başım döndü. Çok konuştum. Bütün hayatımı 3 dakikaya sığdırdım. Hata bende, yaşadığımız anı unuttum. Gökhan sarıl bana. Ama sus, bir şey söyleme. Boş verelim dertleri. Seviyorum seni.
O Gökhan Bey, bu ne sürpriz! Dünya küçüktür derlerdi de inanmazdım. Ne işin var buralarda?
Bir rakı lütfen.
Prens harikalar diyarında. Prensesiyle motor gezintileri, el ele dolaşmalar, zavallı Şermin. Bizde hep sevgili biricik kocası Datçalarda.